Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GRT token'ımızı inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi GRT token'ımızda bir düşüş yaşandı. Bir düşüş trendimiz var. Buradan itibaren düşüşümüz devam edecek yoksa tekrardan yükselişine geçecek mi? Bunları inceleyeceğiz. Sonrasında bu gördüğünüz gibi CoinMarketCap'imizdeki verilerimizi inceleyeceğiz. Sonra bir de piyasalarımıza bakacak, yani listelendiği mağazalara falan bakacağız. Sonra da videomuzu çok uzatmadan kapatacağız. Videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalımız bulunuyor. Eğer ki sizler de Telegram kanalımıza katılmak isterseniz aşağıdaki açıklama kısmının linkinden Telegram kanalımıza ulaşabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Şimdi isterseniz bu CoinMarketCap'imizdeki bu verilerimize bakalım önce. Sonrasında grafiğimize bakarız. Şimdi baktığımız zaman GRT token'umuzun 6 adet sözleşmesi bulunuyormuş. Şu anlık değeri de 2 lira 68 kuruşmuş. En son 0.19'luk kadar bir düşüş yaşadığını görebiliyoruz. Burada GRT token'umuzun şu anlık piyasa değeri var. Burada tamamen seyreltilmiş piyasa değeri var. Burada da hacmi var. Hacim olarak 24 saat içinde de %25'lik kadar bir düşüşün olduğunu görebiliyoruz. Sonrasında ise burada gördüğünüz gibi dolaşan arz ve GRT token'umuzun toplam arzı var. Şimdi aşağıya baktığımız zaman, yani grafiğimize baktığımız zaman dediğim gibi düşüş şeyimiz var, trendimiz var. Buradan itibaren yüzde kaçlık kadar bir düşüş yaşamış. İlk önce ona bakalım. Yüzde kaçlıkmış? Şuradan itibaren bakarsak en az %50'ye kadarlık kadar bir düşüş yaşamış. Şu anki fiyatına bakarsak %33'lük kadar bir düşüşün olduğunu görüyoruz. Şimdi bir isterseniz bir MACD indikatörümüzü açalım. Bakalım o bize ne demiş en son. MACD'de zaten burada gördüğünüz gibi bize bir düşüş sinyalini vermiş zaten. Şurada vermiş tam olarak düşüşü sinyalimizi. Buradan itibaren zaten illaki düşüş gelecektir. Yani düşüşümüzün biz açıkçası en azından yüzde kaçlık olarak bakalım. Bir şu seviyelere kadar falan daha düşme ihtimalinin olduğunu düşünüyoruz. Hatta şu an yanlış bakıyoruz ama günlükte değil de haftalık, pardon saatlik bakmak istiyorum ben. Hatta 3 saatlik. Şimdi 3 saatlikte baktığımız zaman şu seviyelere kadar bir düşüşün olacağını düşünüyoruz. Yani %4'lük kadar da bir düşüş gelecektir diye düşünüyoruz. Bunları tekrardan çizmeme bence gerek yok, bu trend çizgisini falan. Zaten günlükte bakmıştık. Neyse dediğim gibi bir %4'lük kadar bir daha düşüşün geleceğini bekliyoruz. Bu düşüşten sonra zaten MACD şu anlık bize aslında bir düşüş göstermemiş ama büyük ihtimalle gösterecektir. Yani gördüğünüz gibi zaten yakınlaşmış. Bugün Yani bir 3 saat sonra falan gösterir diye düşünüyorum. Bu düşüşümüz zaten dediğim gibi %4'lük kadar en fazla bir düşüş gelecektir. Sonrasında zaten fiyatımızın altında bir kapanış olacaktır. O yüzden o kapanışın da geleceğini düşünmüyoruz. Şöyle hemen şunu da çizelim. Dediğim gibi buraya kadar bir düşüş olur. Sonrasında kapanış gelmez diye düşünüyoruz. Eğer kapanış gelirse zaten buradan itibaren düşüşüne daha da çok devam edecektir. Bu GRT token'ımız yani fiyatımız da 0.1320, onu da söyleyelim. Bazen göremiyormuşsunuz onun için. Neyse. Buradan itibaren eğer ki burada bir kapanış yaparsa buradan itibaren düşmeye devam edecektir. Ama biz kapanışın şu anlık geleceğini düşünmüyoruz. Eğer kapanış gelirse de ama yine düşeceğini söyleyelim sizlere. Onun dışında buradan sonra eğer ki MACD göstergemiz bize bir yükseliş sinyali verirse zaten yükseliş gelecektir ama şu anlık tabii onlara bakmıyoruz. Şu anlık bir düşüşümüzün olduğunu biliyoruz. %4'lük kadar bir düşüşün geleceğini düşünüyoruz. %4'lük düşüşten sonra eğer kapanış yaparsa düşmeye devam edecektir ama kapanış yapacağını düşünmüyoruz. Ondan sonra da zaten tekrardan bir videosunu çekeriz GRT token'ımızın. Bir yükselişimiz tekrardan var mı yoksa düşüşümüz devam mı ediyor diye. Onlara bakarız. O yüzden kesinlikle kanala bildirimleri açmayı unutmayın, kanalına abone olup. Burada anlatacak zaten başka da bir şeyimiz yok. Burada GRT token hakkında bilgiler var. Okumak isterseniz diye ben burayı yavaşça geçiyorum. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Burada da GRT token'ımızın listelendiği mağazalar var. Burada hacim olarak en yüksek şu anlık Binance'mış. Binance'dan sonra Coinbase Exchange geliyor. Sonra KuCoin, OKX diye bu şekilde devam ediyor. Sol tarafında da mağazalardaki TL cinsinden hacimleri var. Gördüğünüz gibi. Burada da bu mağazalarımızdaki, yani sol tarafımızdaki mağazalarımızdaki listelendiği fiyat var. Yani Binance'da şu an dolar cinsinden 2.6791 59'a listeleniyormuş. KuCoin'de 2.6787'ymiş. OKX'de 2.6779'muş diye bu şekilde devam ediyor. Artık siz buradan yine bakmak isterseniz girip bakabilirsiniz. Ben hepsini tek tek gösteremem çünkü hepsini tek tek okuyamam. Bir sürü mağazamız var ve daha da devam ediyor. Neyse anlatacak zaten pek de başka bir şeyimiz yok. İsterseniz videomuzu da çok uzatıp sizleri sıkmayalım. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Aşağıdaki açıklama kısmındaki Telegram kanalımızdan ulaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.